Söz Ola'da buluşan gönül dostlarına kalbimin en derin noktasından gelen muhabbetle selamun aleyküm diyorum. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti ve bereketi cümlenizin üzerine olsun. Söz vardır, ağızdan çıkar, kulaktan döner. Söz vardır, yürekten çıkar, yüreğe saplanır. Kur'an-ı Kerim'in anahtarı Besmele-i Şerif'tir. Levh-i Mahfuz'daki ilk yazı Besmele-i Şerif'tir. Kur'an-ı Kerim Fatiha Sure-i Şerif'inde, Fatiha'da, Besmele'de toplanmıştır. Besmele-i Şerif her kilidi açan çilengirdir. Elden ve dilden eksik edilmemesi gereken yegane zikirdir. Söylemi kolay, sedası kulağa hoş gelendir. Biz dahi bu bölümde Besmele-i Şerif'le baş, başlamış olalım dedik. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah adı ile anlatana meramını anlatma, dinleyene de idrak kabiliyeti nasip ede. Fetihler Sultanı Mehmed, T R T bir'de bütün ihtişamı ile devam ediyor. Konumuz bu dizi hakkında herhangi bir yorum yapmak değildir. Bu bölümdeki sohbetimize konu olan sahneden görüntüleri birazdan sizlerle kare kare paylaşacağım. Gönül arzu ederdi ki kare kare fotoğraf yerine beni mest eden o beş dakikalık görüntüyü sizlerle paylaşayım. Önümde yayıncı kuruluş ve YouTube engeli var. Bu sahneyi ve bu sahnede ortaya konulanları paylaşmadan evvel kendi kanaatimi, duygu ve düşüncelerimi dile getirmek, ortaya koymak istedim. beş yüz yetmiş bir yıl öncesine dönmek ve o ortamın içinde olmak, yeniden o günlere dönüp yaşamak çok güzel bir duygu. Suyu kullanmayı haram kabul eden, bundan ötürü banyo yapmak nedir bilmeyen, uyuz illetiyle yaşamayı hayatın bir gerçeği kabul eden, küçük ve büyük abdesti bir kaba boşaltıp evin camından dışarı atan medeniyeti öğrettiğimiz Avrupalı'nın Müslüman Türk'e neden düşman olduğunun ana nedenlerinden birini birazdan bu karelerde hep birlikte göreceğiz.
Bu sahneyi seyrederken yüreğimin yağları eridi, kalbim ağzımdan dışarı çıkacak zannettim. Gözlerim doldu, çok duygulandım. Sen Allah'a kul olunca, onun Habibini örnek alınca, kitabını rehber kabul edince, gözünde büyüttüğün dünyanın iki kişiye çok geldiğine şahit olacaksın. Ensesinden tutup huzurda diz çöktürürsün. Göz teması yapmasına dahi izin vermezsin. Elçi olduğu için hayatta olduğunu ona hissettirirsin. Ters kelepçe takılmış bir suçlu gibi elleri arkasında, ensesinden tutup kafası öne eğdirilmiş, Hakan ile göz teması kesilmiş olarak huzura getirilir ve yere dizleri üzerine çökertilir. Elçi olarak vazifesini yerine getirecektir. Küstahlık eder. Bu küstahlığın faturasını elinde kılıcı başı omuzundan ayırmak geçer Mehmet Han'ın içinden. Ne var ki elçidir. Elçiye bizde zeval yoktur. Dizideki o sahneyi T R T bir kanalından hep birlikte izledik. İhtişama, kudret ve kuvvete bir kez daha şahit olduk. Osmanlı ecdadın buna benzer pek çok eylemi Fatih Sultan Mehmet Han'dan önce de sonra da olmuştur. Onları bu kadar muhteşem kılan değerler zincirinden bizler birer birer kopunca, hatta o değerlere düşman olunca ihtişam ve azamet yerine rezillik, kepazelik ve sıradanlık geldi. Avrupa Birliği kapısında altmış yıldır nöbet tutan olduk. Çünkü sana kıymet veren alemlerin Rabbi Allah ile araya bariyerler koyduk. Rehber Kur'an'ı rafa kaldırdık. Varlığımızın sebebi iki cihan serveri Efendimiz'i taça attık. Oğuz'un evlatları karnını doyurmak için dünyanın dört bir yanına gitmek zorunda kaldı. Önümüzde diz çökenlerin ülkelerinde yaşamaya muhtaç kaldık. Müslüman Türk çocuğunun en büyük eksikliği yaşananları yazıya döküp gelecek nesillere, kuşaklara aktarmamasıdır. İçimizden çok az insan çıkmıştır, tarihi oluşturacak notlar tutmuştur. Nedendir bilmem. Hal böyle olunca da zaman içinde elbette ki unutulanlar olacaktır. En azından yaşananlar hakkında bilinenler zayıflayacaktır. beş yüz yetmiş yıl önce yaşananları birebir günümüze aktarmak mümkün değildir. Hele bir de haftada bir yayınlanmak üzere dizi çekimi yapıyorsanız işiniz hiç de kolay olmayacaktır.
Kurgusuz dizi yapmak söz konusu değildir. Tarihçi Erhan Afyoncu hocamız Müslüman Türk'ü tarif ederken yıllar önce Murat Bardakçı ile yaptığı bir programda aklımda kaldığı kadarıyla mealen şöyle bir tarifte bulunmuştu. Döndüm, kendime baktım, yerden göğe kadar haklı buldum. Erhan Hoca der ki, kim Türk'ü tanımak istiyorsa şeceresini saydırsın. En fazla dedesinin babasına kadar geriye gidecektir. Bir İngiliz, bir Fransız ya da Alman gibi değiliz. Doğru mu? Doğru. elli yıldır yurt dışında yaşayan biri olarak konuşuyorum. Sıradan hiçbir özelliği olmayan birinin adı dahi en az üç ya da dört isimden oluşur. Babasının adı, dedesinin adı, ninesinin adı vesaire. Kurguya takılan tarihçi hocalarımız var. Tenkit ediyorlar. Tenkitlerinde haklılık paylıkları var mıdır? Elbette vardır. Ömürlerini bu konuda geçirmiş bilim adamının bildikleriyle çekilen diziler arasındaki sahneler uyuşmayabiliyor veya kurgu gereği başka türlü çekiliyor. Çünkü tarihçi büyüklerimizin bildikleri hakikatlerle ortaya konulanlar arasında farklılıklar bulunuyor. İtirazları seyrediyorum ve dinliyorum. Şuna itiraz edemiyorlar. Özünde bir yanlış var mı? Hayır. Başa dönüyorum. beş yüz yetmiş yıl önce yaşanmışları birebir aktarmak mümkün müdür? Çeşitli rivayetler olacaktır. Yapımcı bunların arasında film dünyasına en uygun olanı biraz da kurgulayarak, yani abartarak çekim yapacaktır. Sarhoş programları yayınlayan T R T'den dini ve milli diziler çeken bir T R T'ye dönmüş olmasından son derece memnunum. otuz sene önce, kırk sene önce benzeri diziler çekilmiş olsaydı bugünkü şuursuz, inançsız nesil olur muydu? Dallas dizileri seyredenlerin nasıl bir yaşam içinde oldukları hepimizce malumdur. Lüksü, şatafatı öne çıkartan, Müslüman Türk'ün kimliğine zarar veren yapımlar mı? Yoksa kurgulanmış da olsa dini ve milli değerlere bezenmiş diziler mi evladır?
Ecdadı canlandıran bu dizileri seyrederek büyüyecek kuşaklarımız ve nesillerimiz arasında fire verme oranımız en az seviyeye inecektir. Buna bütün varlığımla inanıyorum. Bu ve benzeri dizileri tenkit ederken yurt dışında doğmuş ve büyümekte olan yaşadıkları ülke eğitim sisteminden geçmekte olan yavruları da düşünmek lazımdır. elli yıldır hayatını yurt dışında geçirmekte olan biri olarak konuşuyorum. Evlatlarını yaşadığı ülke eğitim sisteminde büyütmüş biri olarak konuşuyorum. altı yüz otuz iki yıl hüküm sürmüş Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayıp olmasın diye lütfen de tarih kitaplarında birkaç sayfa ile bahsederler. Selçuklu İmparatorluğu'nun esamesi bile okunmaz. Varsa yoksa Yunan tarihi, varsa yoksa Roma tarihi okutulur. Bu evlatlarımız şimdi ecdadını tanımaya başladı. Ecdatlarını tanıdıkça sevmeye başladılar. Kendilerine olan güvenleri arttı. Kimlik sorunundan kurtulmaya başladılar. Sarhoş kafaların, bozuk zihniyetli, sapık ruhlu, sözüm ona Yeşilçam senaristlerinin küfür pompalayan dizilerine bizim ihtiyacımız var mı? Elimizde yaşanmış aşk hikayeleri var. Kahramanlık destanı yazan yiğitlerin hikayesi kıyamet sabahına kadar sürecek malzemeyle dolu. Erini vatan savunması için gönderen boynu bükük kalmış tomurcuk güllerinin vefasını anlatacak vatan evlatlarına ihtiyacımız var. Öğretmenine kurşun sıkan eller, annesini kesen zalimler hep bünyemize ters gelen, kokuşmuş Batı'nın ve Batı'nın gönüllü uşaklarının çektikleri dizilerinin yarattığı eserlerdir. Gönül istiyor ki benzeri dizileri çekenlerin ve yayınlayan kanalların sayısının artmasıdır. Halen daha müsaade edilenlerden olursak bir sonraki bölümde buluşmak umuduyla kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.